Günahım çok, günahım çok, medet senden ya ilahi. Suçumdan geç beni affet, medet senden ya ilahi. Yüzüm kara, günahım çok, sana layık amalim yok. Sana varmaya yüzüm yok, medet senden ya ilahi. Geçmiş günahımı ansam, ele divit kalem alsam, kıyamete değin yazsam, tükenmeye ya ilahi. Yarın mahşere varacak, aybımız ayan olacak, suçlular zebun olacak, medet senden ya ilahi. Dilekleri tutarsın sen, kerimsin sen, rahimsin sen, haşa mahrum koyasın sen, medet senden ya ilahi. Bu güzel ve akıcı ilahi 16. yüzyıl Anadolu evliyasından Abdurrahim Tirsi Hazretlerine ait sevgili seyirciler. Abdurrahim Efendi İznik yakınlarındaki Tirse köyünde doğdu. Bu itibarla köyüne nispetle Tirsi lakabıyla anıldı. Babası Bayezid Fakih köyde imamlık yapıyordu. Abdurrahim'in doğum tarihi belli değildir. Küçük yaşta babasıyla İznik'e giderek Büyük Veli Eşrefoğlu Rumi'nin sohbetlerine katıldı. Abdurrahim Efendi'deki kabiliyeti, edep ve nezaketi gören Eşrefoğlu Rumi, bu çocuğu bize verin, talim ve terbiyesiyle meşgul olalım buyurdu. Babasının müsaadesi üzerine Abdurrahim Tirsi'nin bundan sonraki tahsil hayatı hep bu büyük velinin yanında geçti. Onun ilmiyle ilimlendi, ahlakıyla ahlaklandı. Abdurrahim Efendi bu talebelik günlerinde Hızır Aleyhisselam ile görüşmeyi çok arzu ederdi. Bir gün hocası onu pazara elma almaya gönderdi. Pazardan dönerken yolda bir zat ile karşılaştı. O zat, sepetini aç, neyin olduğunu göreyim dedi. Abdurrahim Tirsi sepeti açınca o zat içinden bir elma alıp yoluna devam etti. Abdurrahim de hocasının huzuruna gelip sepeti önüne koydu. Eşrefoğlu Rumi sepete bakınca, Abdurrahim, bu elmalardan birisi eksik dedi. O da yolda karşılaştığı bir zatın aldığını söyledi. Hocası, neden o zatın eteğine yapışmadın evladım? O Hızır Aleyhisselam'dı dedi. Hani her karşılaştığını Hızır bil, her geceyi Kadir bil diye Anadolu'da güzel bir söz var ya.
Abdurrahim eyvah diye hayıflanırken de ey Abdurrahim, hep Hızır'ı görsem deyip dururdun. Fakat Hızır'ı tanıyabilsem demezdin. İşte Hızır'ı gördün. Fakat bilemedim buyurdu. Bunun üzerine ah tekrar görsem ve tanıyabilsem diye duada bulunan Abdurrahim hocasından da bu hususta dua istedi. Hocası da bu gece Yaylak denen mevkiye git buyurdu. Abdurrahim Tirsi gece olup Yaylak'a gittiğinde gündüz sepetinden elma alan zatın orada olduğunu gördü. Hak Teala'ya çok hamd ve şükürden sonra Hızır Aleyhisselam'dan dua istedi. Hızır Aleyhisselam da ey Abdurrahim, hizmetinde olduğun zatın kadrini ve kıymetini bil. Ondan istifade et. Hayır dua iste buyurup gözden kayboldu. Abdurrahim Tirsi bundan sonra hocasının derslerine, sohbetlerine ve hizmetlerine daha çok gayret ve şevkle koştu ve itina gösterdi. Din ilimlerinde ve tasavvuf yolunda ilerledi. Bir süre sonra hocasının kızı Züleyha Hatun ile evlendi. Eşrefoğlu Rumi Hazretleri vefat edince onun yerine geçerek talebe yetiştirmeye ve insanlara İslamiyet'i öğretmek için çalışmaya başladı. Abdurrahim Tirsi Hazretleri insanlardan gördükleri ve yaşadıkları her olaydan ibret almalarını, ölümü, ahireti ve orada dünyadaki işlerinden hesaba çekileceklerini daima hatırlamalarını isterdi. Bir gün cenaze defninden dönen insanlar toplu halde çeşitli dünya meseleleri üzerinde tartışıyorlar, gülüp eğleniyorlardı. Bir müddet onların konuşmalarına kulak misafir olan Abdurrahim Tirsi Hazretleri söz alarak, ey insanlar, ibret alın. Ey gücü yettiği halde ibadet etmeyenler, artık hazırlanın. Ey akıl sahipleri, dikkatle bakın. Akranımızın gömülmesi sizi niçin mahzun etmiyor? Toprak altında kalmak sizi niçin korkutmuyor? Başınıza gelen belalara neden aldırış etmiyorsunuz? Ölüm için neden hazırlanmıyorsunuz? Kaybolan bir dosttan ötürü neden üzülmüyorsunuz? Cenazeyi götürürken bile kalbiniz evinizle meşguldür.
Akrabanız gömülürken bile düşünceniz kazanç peşindedir. O kadar gaflettesiniz ki ölümden bir kurtuluş senedi almışa benziyorsunuz. Yoksa zevklerin ebedi kalmasını mı sağladınız? Yoksa ölümle bir anlaşmada mı bulundunuz? Yarın kabile halkınız sizi de dar kabire bıraktıkları zaman haliniz ne olacak? Aman kardeşlerim, ölmeden önce uyanalım ve gafletten kurtulup Rabbimizin emir ve yasaklarına uygun olarak yaşayalım. Abdurrahim Tirsi Hazretleri bu ve benzeri tesirli sözleriyle insanlara nasihat eder. Onların İslam'ın güzel ahlakıyla ahlaklanmalarını temin ederdi. Bir gün dergahta sohbet ediyorlardı. Bir kimse gelerek söz istedi ve "Hocam, Allahu Teala kulunun günahlarını son nefesini vermeden önce tövbe etse affeder mi?" diye sordu. Şeyh Hazretleri, "Evet ama kulakları hariç" buyurdu. Bunun üzerine o zat, "O zaman ben son nefes gelmeden önce tövbe eder kurtulurum" dedi. Abdurrahim Tirsi Hazretleri o zata dikkatle bakarak, "Siz ne iş yaparsınız?" diye sordu. "Demirciyim" cevabını alınca, "Kaç senedir bu işi yapıyorsunuz?" dedi. 20 senedir diye cevap verdi. "Peki mesleğinin en kolay ve zevkli yanı nedir?" diye sordu. O kişi kızgın demiri döverek şekil vermektir diye cevapladı. Bu cevabı alan Şeyh Hazretleri, "Söyle bakalım, hastalanıp yatağa düştüğün, güçten kuvvetten kesildiğin zaman o işi yine yapabilir misin?" O kişi hayır deyince, "Ey efendi, 20 senedir kolaylıkla yaptığın bir işi o zaman yapamazsan hiç yapmadığın tevbeyi nasıl yapabilirsin? Sonra bilmez misin ki ölüm meleği ani gelir. Bugün gücün yerinde, ruhun bedendeyken tövbe eyle. O zaman belki yapamazsın. Yahut da fırsat bulamazsın." Bu sözler üzerine o kişi tövbe ederek salihlerden oldu. Abdurrahim Tirsi Hazretleri 1520 senesinin Şubat ayında İznik'te vefat etti. Hocası Eşrefoğlu Rumi'nin yanına defnedildi. Onun sohbetimizin başında okuduğumuz gibi Yunus Emre ve Eşrefoğlu Rumi'nin şiirlerine benzer çok güzel ilahileri vardır. Bir divanı olduğu biliniyorsa da ele geçmemiştir. Cenab-ı Hak hepsine rahmet eylesin ve şefaatlerine nail eylesin.